<clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi esta'in. Ve usalli ve usellimu ala men bu'itha rahmeten lil alamin ve ala alihi ve ala ashabihi ve ala etba'ihi ecmaîn amma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, değerli abilerim, hepiniz hoş gelmişsiniz. Rabbim ecirlerinizi kat kat versin. Bu salih amelin vesilesiyle hayır hasenatı mizanınızda ağır bastırsın ve bu vesileyle sizi cennetine yerleştirsin. Sizden de bizden de kabul eylesin. Salih amelleri bizlere kolaylaştırsın kardeşlerim. Allah nasip ederse metinden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Namazın şartlarını okuduk, rukunlerini okuduk. Bugün ise namaza girmeden önce namazın sünnetleri var mı? Var. Bununla alakalı namazın sünneti giriş yapmadan önce bir de namazın şekilleri nelerdir? Heyetuha diye söyleyecek. Şekilleri nelerdir? İçinde yapılacak hareketler nelerdir? Bununla alakalı bir ders yapıp inşallah uzatmadan dersi bitirmeye çalışacağım kıymetli kardeşler. Ve sunenuha, namazın sünnetleri kable duhuli fiha şey'an. Namaza giriş yapmadan önce namazın sünnetleri iki tanedir. Tamam. El ezanu vel ikametu. Ezan ve kamet. Kardeşlerim, ezanın nasıl getirildiğini hepimiz biliyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Ezan malum bizim bildiğimiz İmam Bilal radıyallahu anh'ın rivayeti hadiste var ya, İnnemâ umiral Bilalu yeşfa'al ezane ve yutiril ikame. Bilal ezanı 2-2, kameti de tek tek getirmeyle emrolundu. Haliyle 2-2 ise Allahu Ekber, Allahu Ekber. 2-2 bir daha Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bunda sıkıntı yok. Ezan muttefakun aleyh, dört mezhepte aynı. Kametle alakalı kardeşlerim, mezhepler arasında farklı rivayetler olmuş. Biz Şafii mezhebinde Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, hayye ala salah, hayye alel felah, kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah şeklindedir. Yani ezandaki ikilerin hepsi bire iniyor. Sadece kamet arttırılıyor. Ezanın aynısı ikiler teke iniyor. Yani dört kere tekbir yerine iki defa tekbir. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah birer defa getiriliyor. Bir de kamet ekleniyor. Yutirul ikame, kameti teklemekle emrolundu. Maliki mezhebinin de bir fetvası var. Kad kâmetis sala bir kere getirilir.
Tamam. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salat değil. Kad kâmetis salat. Sadece bir defa. Bilgi olsun. Hanefi mezhebinde ise hayır. Hadis var yine. Kametle ezan aynıdır. Sadece kamede kad kâmetis salatu, kad kâmetis salat ziyade edilir. Dolayısıyla bu bağlamda kardeşlerim malum neden ötürü bu usul ihtilafları olmuş. Dersimiz bu olmadığı için bunu pazartesi günleri işliyoruz. Bugün oraya girmeyeceğim kıymetli kardeşler. Lakin ezan ve kamet sünnettir dört mezhepte. Farz gören var mı? Var. Zahiri mezhebinde bunu <clears throat> farz görmüşler kardeşlerim. Hem ezanı hem kameti. Bu ezan ve kametin sünnet olduğu başka bir yer var mı? Kardeşlerim biraz hakkınızı helal edin. Hafif bugün gün boyu Allah-u Teala sizden de bizden de kabul buyursun. Gerek medresedeki kardeşlerimizle gerek kardeşlerimizle oturduk. Biraz sesim iyi değil. Rabbim müstefit olan kullarından eylesin. Ezan ve kametin hocam başka sünnet olduğu bir yer var mı? Var. Yeni doğan çocuğun kulağına okumayla alakalı. Sağ kulağına ezan, sol kulağına kamet okunacağıyla alakalı. Bu da sünnettir. Hadislerde gelmiştir kardeşler. Sadece öyle mi? Ezanda hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala salah deyince sağ tarafa yüzünü sadece vücudunu değil, vücudu kıbleye dönük, sadece yüzünü sağ tarafa ve hayya alel felah, hayya alel felah, haydi kurtuluşa, haydi kurtuluşa, yine bedeni kıbleye, yüzü sadece sol tarafa. Hem sağdaki mükellef olanların hepsi hem soldaki mükellef olanların hepsi, öyle mi kardeşlerim? İnsanları ve cinleri nereye çağırıyor? Haydi namaza, haydi namaza. Haydi kurtuluşa, haydi kurtuluşa. Kamette de aynı şekilde kardeşlerim sağa sola yönelme var. Size şu kadarını söyleyeyim kardeşler. İnanın ki bu kardeşiniz mübalağa yapmıyor. Şu toplum sadece ezanın manasını anlamış olsa, imamlarımız bunun üzerine nedenli o kadar muazzam incelikler getirmiş ki şu Selef-i Salih imamımızın böyle bir şerhlerine bakılsa ve bugün kendisini imamlığa nispet eden imamlar ve müezzinler bu ezanı bu akideyle, bu düşünceyle, bu itikatla, bu manayla okusa emin olun belki toplum bu halde olmazdı. Sen sabah ezanında diyorsun ki Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir defa diyorsun ki Allah yüceler yücesidir. Allah en yücedir. Diyorsun ki tekrar yanlış anlamadınız. Tekit ediyorum. Yine Allahu Ekber.
Tekrar söylüyorum, ikrar ediyorum, itiraf ediyorum, muekkeden peş peşe söylüyorum. İyi anlamayanlar için, duyamayanlar için, ey insanlık alemi, ey cinler alemi, ey hayvanlar alemi, ey yeryüzü, iyi dinleyin. Allahu Ekber. Ey tağutlar, ey yeryüzünde ilahlık iddiasında bulunanlar, ey yeryüzünde Allahu Teala'nın yüceliğini kabul etmeyip sadece Allah'ın yüceliğini gökyüzüne hasredenler, Allahu Ekber. Allah sizden yücedir. Allah yücelerin en yücesidir diye haykırıyorsun. Günü öyle mi? Gündüz böyle sabah vakti girdiğinde güne tekbir ile giriş yapıyorsun. Lakin yeryüzünde sabah vakti güne girişte, yani güne start bastığın zaman Allah'ı tekbir ederek başlayan bu toplum yaşantılarında haşa ve kella Allah'ı teshir ederek yaşantılarını sürdürüyorlar. Haşa yaşantılarında Allah'ı kale almadan bir yaşam sürdürüyorlar. Oysa yeryüzü de gökyüzü de o tekbirlerle bu tekbirlerin hak olduğuna şahitlik etmiştir. Aziz dostlarım, ezan deyip geçmeyeceksin. Tabi ezanın lügat manası izin veriyorum, izinden gelir manası. İzin çıktı, namaz kılabilirsiniz. Yani namaz vakti girdi artık demek kardeşler. Allah adına soruyorum. Allah için, Allah rızası için soruyorum kıymetli kardeşlerim. Yeryüzü Allahu Teala'nınken ve biz Allahu Teala'nın onca sayamayacağımız nimetleri içinde iken neden ötürü Allah yaşantımızda yücelerin en yücesi olmasın? Sebbih isme rabbikel a'la. El-a'la, en yüce olan Rabbini, öyle mi? Yüceler yücesi olan Rabbini tesbih et. Sübhanallah deyin. Kardeşlerim, yani Allah'tan korkmak gerekir. Gerçekten وَاَتِ كُلَّ ذ۪ي حَقٍّ حَقَّهُ. Her hak edene hakkını vermek lazım. Allahu Teala'nın hakkı yeryüzünde Allahu Teala'nın yüceliğinin, hakimiyetinin geçmesi değil mi yani? Harbiden samimiyetimle soruyorum. Ayıp değil mi bu kardeşler? Bu bir haksızlık değil mi? Basit bir örnek verecek olursak, bir adamın günlerce, haftalarca, aylarca, yıllarca evinde senin tabağından, senin yemeğinden yiyip sonra Seni kale almayıp tabağına tükürüp tabağını yere vurup kırıp gitmesi seni ne kadar yaralayacaksa düşünebiliyor musun? Yeryüzünde Allahu Teala'nın nimetini yiyip içip Allah'ın yüceliğini kabul etmeyen insanların yaptığı şey kardeşlerim bundan daha kötü bir şey değil mi? Dolayısıyla ezan üzerinde aslında ciddi bir şekilde durulması lazım. 4 defa tekbir getiriyorsun. Diyorsun ki eşhedü en la ilahe illallah. Şehadet ediyorum ki muzari fiil hal ve istikbale delalet eder. Şehadet ediyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur ne demek biliyor musunuz kardeşlerim? Şehadet ediyorum ki yeryüzünde Allah'tan başka yasa koyacak, insanlar alemi için, cinler alemi için, melekler alemi için yasama şekli belirleyecek Allah'tan başka bir ilah tanımıyor ve şehadet ederim ki tek ilah Allah'tır diyorsun. Ve bunu 2 defa söylüyorsun. Ve yine şehadet ediyorsun. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ediyorsun. Önder olarak, serok olarak, lider olarak, vekil olarak, Allah'ın ayetlerini anlamı olarak yeryüzünde Allahu Teala'nın ilahlığını kabul etmede Resul'ün önderliğinde bir hayata şahitlik ediyorsun. Öyle mi kardeşler? Bu akideyle, bu düşünceyle, bu itikatla hayya ala salâ olmazsa, haydi namaza olmazsa bu namaz seni kurtuluşa götürmeyecektir kardeşlerim. Yine ezanın sonunda diyorsun ki Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Yine Allah yüceler yücesidir. Yine Allah yüceler yücesidir ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur diyorsun. Aziz kardeşlerim, sizce de hassas bir mesele değil mi? Sizce de ince bir mesele, bizim zihnimizi meşgul edecek bir mesele değil mi? Vallahi böyledir kardeşlerim. Rabbim meseleyi idrak eden kullarından olabilmeyi nasip etsin. Evet, namazdan önce bunlar sünnettir. Lakin buna itikad etmek de farzdır kardeşler. Bunun aksi insanı küfre koyar. Tabi ezanın nasıl okunacağıyla alakalı alimler 15-16 madde zikretmiş. Ey Allah uzatılmayacak. Allahu Ekber araya fasıla girmeyecek. Ekber'deki be ekber asla caiz değildir.
Kardeşlerim, bunların hepsi mufassalen İbn-i Mülakkin İ'lam kitabında zikretmiş, İbn-i Dakik zikretmiş, İmam Abdülber, İbn Abdülber İstizkar kitabında zikretmiş, bizim İbn-i Kudame rahmetullahi aleyh El-Mughni'de zikretmiş, ondan sonra bizim İmam Nevevi rahmetullahi aleyh Mecmu'ta zikretmiş, hakeza Müslim'in şerhinde zikretmiş, İbn Hacer El-Eskalani rahmetullahi aleyh Fethül Bari'de zikretmiş. Hepsine bakabilirsiniz. Vallahi hepsinde bulacaksınız. Hatta İmam Nevevi ne diyor biliyor musun? Bir insan bilerek ezanı böyle okursa kafir olur. Niye, mana ne oluyor ki? Allahu Ekber demek soru. Allah en büyük müdür? Haşa, Allah'ın büyüklüğü hususunda şüpheye düşmek insanı kafir yapmaz mı? Ekber demek, beyi uzatmak, Allah muhafaza, bir manası darbuka demek. Haşa haşa, haşa ve kella, Allah darbukadır diyorsun. Bu bir küfürdür. Burada da bilmeden yapan insanın tebliği, tebyini şarttır kardeşim. Hemen kafir olduğun damgası vurmak caiz değildir. Bir insan hükmün cahili olmaz. Tamam, cehaleti özür kabul etmeyelim. Ama vakanın cahili olabilir. Adama dersin Allah'a sövmenin küfür olduğunu bilmiyor musun? Adam der ki Allah'a sövmenin küfür olduğunu biliyorum tabii. E peki sen bu ezanla Allah'a sövüyorsun. Ya hocam, ben Allah'a sövmenin küfür olduğunu biliyorum hükmen. Ama vakada bu okuduğum ezanın küfür olduğunu bilmiyordum derse biz ona tebliğ ederiz. Ama dese ki adam ben Allah'a küfür etmenin insanı kafir yapacağını bilmiyordum ve söylüyorum. Vallahi cehaleti özür değil, kafir olur kardeşlerim. Tamam. Hükmün cahili ve vakanın cahili tamamen ayrılması gereken ince bir meseledir. Evet aziz dostlarım. Ezan ve kametin nasıl okunacağıyla alakalı mesele uzun. Allah-u Teala size bizi de ıslah etsin, biraz uzattım. Lügat manası i'lam demek. İ'lam, bildirmek. İstilahi manası işte bizim az önce söylediğimiz şekilde kardeşlerim. Ve ba'de duhuli fiha şey'an. <clears throat> Namaza girdikten sonra da iki tane var sünnet. Birincisi kardeşlerim et-teşehhüdül evvel. İlk teşehhüd var ya dört rekatlı namazlarda iki rekattan sonra oturmak nedir? Biz Şafii mezhebinde kardeşler, Hanifilerde de öyle. Sadece Hanbelilerde farz. Böyle bir bilgi olarak yanınızda dursun. Et-teşehhüdül evvel, birinci teşehhüd sünnettir. Hocam imam kalktı. Beni anla ne diyorum. Teşehhüde oturmadı, üçüncüsünde kalktı. Biz Subhanallah dedik, yine kalktı. Biz oturalım mı yoksa imama mı uyalım?
Yani sünnet desek ne olur, farz desek ne olur? Üzerine nasıl bir fıkıh bina edilir? Kardeşim imama tabi olmak farz mı değil mi? Farz. O teşehhüd sünnet mi değil mi? Sünnet. Haliyle farz. Sünnetten önce gelir. Kalkıp imama uyarsın. Ondan sonra İmam Efendi ne yapar? Sehiv secdesi yapar. Bu eksiği tamamlar. Bu teşehhüd sehiv secdesiyle tamamlanır. Şayet sehiv secdesi yapmasa hocam sıkıntı var mı? Namazın ecrini azalır. Sevabını azalır. Namaza sıkıntı getirmez. Sünnettir çünkü. Sünnet yapıldığında sevap, yapmadığında öyle mi? Günah olmayan bir ameldir. Teşehhüd demiş. Teşehhüd. Niye buna teşehhüd denilmiş? Burada da şahitlik var çünkü. Teşehhüdün biliyorsunuz kardeşlerim lafızları. Ettehiyyatü bizim meşhur ettehiyyatü lillahi Hanefilerde diyor. Biz Şafilerde ettehiyyatü, etteyyibatu, es-salavatu lillahi diyor. Hatta bir kelimede el mübarekatu diye bereket olan şeyler. Lillahi. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna, aleyna bizim ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah da dersin. Abduhu ve Resuluhu da diyebilirsin. Peki bizim Ahmed bin Hanbel niye farz demiş ki bu teşehhüde? Abdullah bin Mesud hadiste diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize benim elim onun elinin içinde bize Fatiha'yı öğrettiği gibi tahiyyatı da öğretti. Bak tahiyyatı neye kıyas etti? Fatiha'ya. Dolayısıyla demiş ki farzdır. Kardeşlerim, tahiyyatın manasını az çok biliyoruz. Tüm güzellikler, tüm övgüler lillah, Allah içindir. Peki esselamu aleyke eyyühen nebiyyü diyorsun. Hani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmişti. Esselamu aleyke eyyühen nebi, ey Nebi, Allah'ın selamı senin üzerine olsun. Öyle mi? Hemen tasavvuf ehli burada kendine delil getirir. Haliyle alimler de peygamberlerin mirasçılarıdır. Gidersin ölülere ne diyebilirsin? Yardım isteyebilirsin. Ölmüş olan insana da esselamu aleyke ya ehlel kubur denilmez mi kardeşim? Ey kabir ehli, Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun denilir. Allahu Teala peygamberlerin bedenlerini toprağa haram kılmıştır. Bu ayrı. Lakin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş kardeşim. Ölmüş. Rabbim bize şefaatine bizi onun şefaatinden payidar eylesin. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Kullu şeyin halik illa veçhe. Allah'ın dışında herkes ölümü tadacaktır. Bitti. Sen öleceksin, onlar da ölecek diyor.
Efeim mitte şayet ölürsen veya öldürülürsen. Ayetin mealini öyle hatırlıyorum. Veya efeim mâte ev kutilen kalebtum ala akabikum. Ölse veya öldürülse siz topuklarınızın üzerine gerisin geriye mi geleceksiniz? Çok da böyle zıvanadan çıkmanın bir anlamı yok kardeşler. Hocam esselamu aleyke eyyühen nebiyyü peki ne olacak? Bak muhatap aldın. Alimler demiş ki beni iyi anlayın. Bu Allahu Teala'nın peygambere verdiği bir selamdır. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Cebrail diyor Allah'tan böyle getirdi. Ne zaman? Miraca çıktığı zaman. Allahu Teala böyle verdi selamı peygambere. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peki biz niye okuyoruz? Biz ihbar cümlesi, cümle ikiye ayrılır. Haberiye cümlesi var, inşaiye cümlesi var. Nahvçı kardeşlerim bilir, usulcüler de bilir. Biz olan bir olayı haberiye cümlesi, olan bir olayı tahiyyatta aktarıyoruz. Allah Subhanahu ve Teala ile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arasında olan bir diyaloğu, tamam, olan şeyi aktarıyoruz. Onlarca ayette böyle olayı aktardığımız gibi. Tahiyyatta da Allahu Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu diyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam hem bizim üzerimize olsun ya Rabbi, hem tüm salih kulların üzerine olsun diye Allahu Teala'ya cevap veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim bu şekilde selam getirirse tüm mahlukata selam getirmiş olur. Tamam. Selamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Tüm salih kullar, melekler de giriyor içine. Tamam. Bunu bu şekil bilmemiz lazım kardeşlerim. Tahiyyatın da manasını bilmesi lazım. Vel kunutu fis subhi. Biz Şafilerde sabah namazında kunut var. Kunut yapmazsa bunda da ikisinde de sehiv secdesi gerekir. Kunut imamsa kendisini tek katmayacak, cemaati de katacak. Biliyorsunuz kunutu, bilmeyenler ezberlesin kardeşlerim. Biz Şafilerde kunut Allahümme ehdina imamsa. Tekse Allahümme ehdini okuyacak. Allahümme ehdini yani mütekellim ben. Allahümme ehdina o demek nefsi mütekellim ma'a gayrihi. Benle beraber başkasını da içeri alıyorum. Allahümme ehdina fimen hedeyt ve afina fimen afeyt ve tevellena fimen tevelleyt ve barik lena fima atayt ve qina şerre ma kadayt. Öyle mi? Böyle kunut duası devam eder. Hanefilerde biraz daha farklı. Öyle de okuyabilirsin. Böyle de okuyabilirsin. Tabi bazı eklemeler var. Nestağfiruka Allahümme ve netubu ileyk var.
Ali radıyallahu anh'ta rivayetler var. Abdullah bin Mesud'da bazı kelimeler özellikle İmam Beyhaki'nin bu usta bir bab açmış. İmam Beyhaki bazı eklemeler yapmış kardeşlerim kunuta. Bilmiyorsam Fatiha'yı da dua niyetiyle okusam olur mu? Olur kardeşim. İlla bu kelimelerle kunut yapmak farz değildir. Tamam. El açılır mı? Açılır. Hocam kunuttan sonra el yüze sürülür mü? İmam Nevevi bid'attır demiş. Kunut yaptın, eli açtın, tamam bu kadar. Sahih bir hadiste Resulullah kunuttan sonra yüzüne sürdüğüne dair bir rivayet yok kardeşlerim. Tamam. Kunut bu şekil okunur. Ondan sonra rukudan sonra, yani rukudan kalktıktan sonra, tamam kardeşlerim, rukudan kalktıktan sonra Şafii mezhebinde okunur. Hanefi mezhebinde ise rukuya gitmeden önce kunut okunur kardeşlerim. Yani rukudan kalktın, kunut okudun, direkt hemen secdeye gidersin Şafilerde. Hanefilerde rukudan önce kunut yapar, sonra rukuya gider kalkar, öyle secdeye giderler kardeşler. Her birinin delili var, her ikisi de caizdir. Resulullah Aleyhisselam böyle de yapmış, böyle de yapmış kardeşlerim. Tamam. Sabah namazı hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kunutu sabah namazında yaptı ve vefat edene kadar da bırakmadı. Başka kunut nerede yapılabilir ki? Ve fil vitri fi nisfil ahiri min şehri Ramazan. Ramazan ayının ilk yarısından sonra, yani son yarısı, son 15 gününde kunut bitirdi. Ne yapabilir? Kunut yapabilir. Peki Ramazan'ın tümünde yapamaz mı? Biz Şafiilerden racih görüş Ramazan'ın son 15'inde vitrinde kunut yapmak. Lakin yine Şafilerde bir görüş var. Vitir namazında da Ramazan'ın tümünde ne yapabilirsin? Kunut yapabilirsin. Hatta vitirde sürekli de kunut yapabilirsin. Şafii mezhebinde de bu görüş var kardeşler. Tamam mı? Yani görüş sahiplerini isterseniz anlatabiliriz yani. Kitaplarda mufassalen kıyle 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 var Şafilerde kardeşim. Velhasıl kelam kıymetli dostlarım. Peki kunut sabah namazına ait bir dua mı yoksa vitir namazına ait bir dua mı? Ben bir ilim talebesi kardeşiniz olarak Seyyid Sabık da Fıkıh Sünnesi'nde söylüyor bunu. Kunut herhangi bir namaza ait bir dua değildir. Gerek sesli gerek sesli namaz, sesli sessiz namaz fark etmez. İhtiyaç hasıl olduğu müddetçe kunut yapabilirsin. Ne zaman ihtiyaç var? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ihtiyaca binaen yapmış. Halle el hukmu yaduru ma'a illetihi ademen ve hukme. Hüküm illetiyle beraber döner durur. İllet varsa hüküm vardır. İllet yoksa hüküm yoktur. Bu illete binaen yaptı. Haliyle ümmet kan ağlıyor. Müslümanların kanı akıyor. Sessiz ve sesli fark etmez. Sürekli kunut ne yapabilir? Bir Müslüman ihtiyaç anında kunutu yapabilir kardeşlerim. Bu görüşün muhteber bir görüş olduğunun düşüncesindeyim. Allahu alemu bis-savab.
Kardeşlerim bu kadarla iktifa etsem beni mazur görür müsünüz? Biraz rahatsızım. Allah-u Teala sizden de bizden de kabul buyursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.